Hoş geldin kızım. Hoş bulduk efendim. Bak kızım. Bu okutma vakfını dünyanın en zengin petrolcülerinden olan Türk asıllı Adnan Bey kurdu. Okuttuğu 50 gencin arasında sen de varsın. Evet efendim, biliyorum. Adnan Beyefendi özellikle seni çok seviyorlar. Herkese de örnek bir kız diye gösteriyorlar. Hem üniversitede okuyup hem de tüm taş holdingde çalışmanı çok beğeniyorlar. Ancak ancak ne? Çalıştığın holdingin sahibinin oğlu meşhur sporcu Erkan'la olan ilişkini... ...Kendisine iletmeye mecbur kaldık. Ama... ...Erkan benimle evlenecek. Evet, kızım! Adnan beyefendi de... ...Çok sevdiği bir kızın, yani senin kiminle evleneceğini bizzat görmek istediler. Ee, sağ olsunlar! Bugünlerde Türkiye'ye gelecekler. Bak, bunu kimseye söylemeyeceksin. Söylemem efendim. Aa, bir de Şaban diye biri varmış, o kim? <laughs> Orta direk Şaban mı? Dünyalar şekeri bir çocuk. Bizim şirkette çalışıyor, ufak bir memur. Ama hiç peşini bırakmıyormuş. E, ee, affedersiniz. Zavallıcık... Ee, şey... Bana biraz aşıktı. Heh, neyse. Ama Adnan Bey Şaban'ı duymasın. Peki efendim. <laughs> Basket maçında bir harikaydın Erkan. Beğendiğine sevindim. Şampiyonluk kazanmadığın spor dalı kalmadı. Yo, bir tane var. Hmm. Hangisi? Sen. Seni istiyorum. O biraz zor. Önce üniversiteyi bitireyim, sonra nikah. Beni ancak o zaman kazanırsın. Canım. Ne demek oluyor bu ha, ne demek? Şuraya bak, Bahar diye bir kızla yanak yana resimlerin çıkıyor. Sen ne yaptığının farkında mısın? Ya peder bey, işte öyle bir şey. Oğlum, insanın niyeti ciddi olmadıktan sonra... ...bir kıza bu şekilde ümit verir mi? Günah değil mi? Be, sen beni aptal mı zannettin baba? Kız koskoca Adnan Bıçakçı'nın en gözde öğrencisi. Adnan Bıçakçı bu. Dünya petrol kralı. Bakarsın yarın kıza bir avantaj sağlar. O zaman sen bizim ticari durumumuz ne olur düşünebiliyor musun? Peki, ya olmazsa? <laughs> Sırtımda yumurta küfesi yok ya, bir hır çıkartır, başımdan atarım. Ben bu ahlaksızlığa müsaade edemem. Ben antrenmana geç kalıyorum. Eyvallah baba. <gülüyor> <gülüyor> Hay deli oğlan! Bir, konu, bir daha, evet, Çok, çok Affedersiniz, Adnan Bey siz Amerika'dan telefonla arıyorlar efendim. Birinci hatta. Hmm, i̇zninizle. Buyurun. <laughs> Alo. Buyurun efendim. duosur Alo! Şükri! kızla konuşabildin mi? Konuştum, efendim. Hiçbir şeyden şüphelenmiyor. İyi. Ben hemen İstanbul'a geliyorum. Bütün basını diploma törenine çağır. Tamam mı? Emredersiniz efendim. Emredersiniz. Arzı hürmet ederim efendim. Özünü. Mesaj kızlar. Dünya oynatacak bir haberim var. Bıski! Banana! <gülüyor> Merhaba! <gülüyor> Aa, seninki bugün niye yüz vermedi? Şimdi anlarız, sen git! Ne o? Bir selam vermek bile yok mu? Yok! Biliyor musun, bugün çok haşin ve gaddarsın! Ne oldu ki? Daha ne olsun ki? Gazetede sarmaş dolaş resimler filan! Oh! Ama biliyorsun şekerim! Bilmek istemiyorum! son derece sakıncalı bir durum. Bak Şaban, seni çok severim. Ama anlamaya çalış. Seni kırmak istemem, Erkan'la ben... Yeter! Bugünden itibaren o iti yanında görmeyeceğim. Her sabah seni işe ben götürüp... ...eve ben teslim edeceğim, o kadar. <laughs> ne o, beğenmedin mi? Herhalde bu kılıkta gelecek kadar ...Afedersin hıyar değilim. <laughs> en iyi butikten en güzel elbiseleri alacağım. <laughs>

<laughs> evet, pantolon kalmadı. Yenisini alayım derken, eskisinden oldum. <laughs> Donla kaldığıma şükret, bir mahsuru mu var? Yo! Buyur! Peki, bunları nereden aldın? Çiçekçiden alacaktım ama çiçek fiyatlarına zam gelmiş, ben de parktan yoldum. <gülüyor> <gülüyor> Ömürsün valla! <laughs> <laughs> Öyleyimdir! Hadi yürü, işe gidiyoruz! Ama beni işe erken götürecekti! Ona söz verdim. Olmaz. O uygunsuz herifin çevrende dolaşması çok sakıncalı. Benle geleceksin. <laughs> Günaydın güzelim. Merhaba Erkan. Nasılsın? Hop dedik aile var. Kim bu ibiş? Şaban şekerim. Ha, Şaban dediğim bu mu senin? Hmm. Memnun oldum. Ben hiç memnun olmadım ama sıkalım bakalım. <laughs> oh, oh! Oh, sıkma lan. Oh! <laughs> yapma, oh. Gel oh. bakalım. Erkan, ne oluyor? Dur. Ya? Bana bak kendine ne gel. yapıyorsun Erkan? Dur, yapma. Oh! Ne yapıyorsun sen ya? Ağrını açatsana gel! Bana bak. Seni bir daha bu kızın yanında görürsem kemiklerini kırarım. Hadi yürü arabaya! Şaban affet, kusura bakma! Bu kadar sinirlenecek ne Bırak var? Bırak canım şu pis herifi, hadi bin! Elin garibi! Garipse garipliğini bilsin! Dur ya! Erkek sen gel, kaçma! Ben de yaparım senin yaptıklarını, hem de alasını! Pah!